Şekerim afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Gördüğün gibi ölenle ölünmüyor. Üzüldüm senin için. Genç yaşta ömrünü tüketeceksin, eve kapanacaksın diye ama bak dışarıdasın, aramızdasın. Belki de böyle bir güzelliği yeniden aramıza kazandıran beyefendiye teşekkür etmeliyim. Fuat Tataroğlu.
Polat Alemdar.
Eşin nasıl? İyi mi?
Bu sıra aramız yok pek. Ya taktı burnumu yaptıracağım diye. İyi böyle dedim, dinlemedi beni, gitti. Bakayım senin burnuna. Ha bak seninki ne güzel. Natürel. <laughs>
Seninki de güzel. Şimdilik. Müsaadenle. Hemen geliyorum.
İster misin şekerim? Hı? Aa, burnum! Burnum!
Pardon şekerim.
Burnumu kırdınız.
Korucun ne yaptırırsın Fuat? Bir şey olmaz.
Siz ne yaptınız zannediyorsunuz? Bunun bedelini ödersiniz.
Bozuk paran var mı delikanlı?
Var efendim.
Sağ ol. Sen dışarıda bekle.
Peki efendim.
Dur ben bedelini ödeyeyim. Bak şekerim. Bir daha benim masamda birine dokunacağın zaman izin iste. Bu dokunacağın kadınsa aklından bile geçirme. Yoksa bedelini ödeyemezsin.
Sağ olun efendim.
Sen sağ ol.
Usta ben buradayım.
Hı hı. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni şirketin, yeni makamın, yeni görevin.
Bu saat nezaket ziyareti için nezaketsiz bir saat.
Çok nazik bir adam olduğum söylenemez. En azından bazılarına karşı.
Gerektiğinde ben de değilimdir. Ne istiyorsun?
Canını istesem verecek misin?
Polat Alemdar, söyleyeceğim bir şey varsa söyle, çek git.
Ben seni dinlemeye geldim.
Neyimi dinleyecekmişsin?
Memleketi yönetecekmişsin. Medyayı yönetecekmişsin. Söyle bakayım nasıl yöneteceksin? Kimlere yönettireceksin?
Sen kimsin bana hesap soruyorsun?
İsmimi biliyorsun. Bir daha duymak istersen bir daha söylerim. Polat Alemdar.
Bak arkadaş, ben bu memlekete hizmet ettiğini düşünen çok adam gördüm. Bugüne kadar da hiçbirinin tehdidine, şantajına boyun eğmedim. Bundan sonra da değişecek değilim. Memleketine mi hizmet etmek istiyorsun? Git köyüne muhtar ol. Köyün mü yok? Gir hizmetime, ben sana yapacaklarını söylerim.
Tamam da sen kime hizmet ettiğini söyle, senin köyünün muhtarını tanıyayım. Bir Almanlarla geziyorsun, bir Amerikalılarla, bir İsraillilerle. Senin baban kim?
Haddini bil. Haddini bilirsen uzun yaşarsın.
Bilmezsem?
Öğreteceğim, öğreteceğim. Sana da senin gibilere de haddini öğreteceğim. Ben Davut gibi yufka yürekli değilim. İnsanları şımartmayı sevmem. Bütün şımarıklara her şeyi öğreteceğim. Şimdi ölmemek için elimi öpeceksin.
Haddini bilmek, az sonra ölecekmiş gibi yaşamaktır.
Sen beni öldüremezsin. Seni öldüreceğim. Leşini köpeklere yedireceğim. Köpeklere.
Ben bakarım.
Aşkım kim gelmiş?
Ben geldim.
Ne o? Eğitime mi geldin?
Evet. Senden öğreneceğim çok şey var. Beşinci adam sen misin lan?
Burada bekleyelim. Sahiplerin mi gelip seni alsın? Yoksa sen mi beni sahiplerine götürürsün?
Sahiplerim seni bulur.
Derim Sayın Başkanım.
Tamam usta.
Hı hı.
Abi ben de geleyim.
Gelecek bir şey yok Erhan. Adamla konuşup geri döneceğim.
Polat Bey, ifade vermeye mi geldiniz? Evet, Polat Bey siz de mi ifade vereceksiniz? Halil İbrahim Kapar'ı öldürmesi için Cevat Bey mi affettiniz acaba?
Efendim siz de ifade vermeye mi geldiniz?
Hayır, ben ifade almaya geldim.
Polat Bey, Cevat Akarsu'nun cinayetle alakası nedir? Bir açıklama yapar mısınız?
Halil İbrahim Kapar'ın öldürülmesi hususunda bir emrim olmamıştır.
Polat Bey?
Konuşacağım. Etrafımda ölmemek için yalvaracak hiç kimse yok. Elinden geleni yap, beni öldür. Sana yalvaracak fırsat bile vermeyeceğim.
Bütün konuşacakların bu kadar mı?
Konuşacaklarım bu kadar. Ama yapacaklarım değil.
Beyler, beyler. Yeni evlisin. Karına bir hediye daha yollayacağım. Beyler durun, sakin olun. Tamam, tamam, sakin olun.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Akıllı ol Memati.
Diyelim ki olmuyorum, ne olacak?
Keserim seni.
Sen benim kılımı bile kesemezsin İzmarit.
Orucun ne yaptırırsın Fuat? Bir şey olmaz.
Siz ne yaptınız zannediyorsunuz? Bunun bedelini ödersiniz.
Bozuk paran var mı delikanlı?
Var efendim.
Sağ ol. Sen dışarıda bekle.
Peki efendim.
Dur ben bedelini ödeyeyim. Bak şekerim. Bir daha benim masamda birine dokunacağın zaman izin iste. Bu dokunacağın kadınsa aklından bile geçirme. Yoksa bedelini ödeyemezsin.
Sağ olun efendim.
Sen sağ ol.
Usta ben buradayım.
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni şirketin, yeni makamın, yeni görevin.
Bu saat nezaket ziyareti için nezaketsiz bir saat.
Çok nazik bir adam olduğum söylenemez. En azından bazılarına karşı.
Gerektiğinde ben de değilimdir. Ne istiyorsun?
Canını istesem verecek misin?
Polat Alemdar, söyleyeceğim bir şey varsa söyle, çek git.
Ben seni dinlemeye geldim.
Neyimi dinleyecekmişsin?
Memleketi yönetecekmişsin. Medyayı yönetecekmişsin. Söyle bakayım nasıl yöneteceksin? Kimlere yönettireceksin?
Sen kimsin bana hesap soruyorsun?
İsmimi biliyorsun. Bir daha duymak istersen bir daha söylerim. Polat Alemdar.
Bak arkadaş, ben bu memlekete hizmet ettiğini düşünen çok adam gördüm. Bugüne kadar da hiçbirinin tehdidine, şantajına boyun eğmedim. Bundan sonra da değişecek değilim. Memleketine mi hizmet etmek istiyorsun? Git köyüne muhtar ol. Köyün mü yok? Gir hizmetime, ben sana yapacaklarını söylerim.
Tamam da sen kime hizmet ettiğini söyle, senin köyünün muhtarını tanıyayım. Bir Almanlarla geziyorsun, bir Amerikalılarla, bir İsraillilerle. Senin baban kim?
Haddini bil. Haddini bilirsen uzun yaşarsın.
Bilmezsem?
Öğreteceğim, öğreteceğim. Sana da senin gibilere de haddini öğreteceğim. Ben Davut gibi yufka yürekli değilim. İnsanları şımartmayı sevmem. Bütün şımarıklara her şeyi öğreteceğim. Şimdi ölmemek için elimi öpeceksin.
Haddini bilmek Az sonra ölecekmiş gibi yaşamaktır.
Sen beni öldüremezsin. Seni öldüreceğim. Leşini köpeklere yedireceğim. Köpeklere!
Burada bekleyelim. Sahiplerin mi gelip seni alsın? Yoksa sen mi beni sahiplerine götürürsün?
Sahiplerim seni bulur.
Derim Sayın Başkanım.
Tamam usta.
Hı hı.
Abi ben de geleyim.
Gelecek bir şey yok Erhan. Adamla konuşup geri döneceğim.
Polat Bey, ifade vermeye geldiniz. Evet, Polat Bey siz de mi ifade vereceksiniz? Halil İbrahim Kapar'ı öldürmesi için Cevat Bey mi affettiniz acaba?
Efendim siz de ifade vermeye mi geldiniz?
Hayır, ben ifade almaya geldim.
Polat Bey, Cevat Akarsu'nun cinayetle alakası nedir? Bir açıklama yapar mısınız?
Şekerim afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Gördüğün gibi ölenle ölünmüyor. Üzüldüm senin için. Genç yaşta ömrünü tüketeceksin, eve kapanacaksın diye ama bak dışarıdasın, aramızdasın. Belki de böyle bir güzelliği yeniden aramıza kazandıran beyefendiye teşekkür etmeliyim. Fuat Tataroğlu.
Polat Alemdar.
Eşin nasıl? İyi mi?
Bu sıra aramız yok pek. Ya taktı burnumu yaptıracağım diye. İyi böyle dedim, dinlemedi beni, gitti. Bakayım senin burnuna. Ha bak seninki ne güzel. Natürel. <laughs>
Seninki de güzel. Şimdilik. Müsaadenle. Hemen geliyorum.
İster misin şekerim? Hı? Aa, burnum! Burnum! Ah.
Pardon şekerim.
Burnumu kırdınız.
Ben bakarım.
Aşkım kim gelmiş?
Ben geldim.
Ne o? Eğitime mi geldin?
Evet. Senden öğreneceğim çok şey var. Beşinci adam sen misin lan?